Bizi de bir alkışlayın abla be. Alkışın en güzelini siz hak ediyorsunuz. Buyur abla. Oraya mı geleyim? Oraya geleyim, tamam. Evet.
Bu yoğurdumuz kendimizin yaptığı.
Esas o diye şey.
Kendi ineklerimizden, kendimiz İnek, inek.
İnek mi, manda mı, keçi mi? İnek yoğurdu.
Evet.
E ne demişler? Şanslıysan mermere geçer dişin. Şansın yoksa yoğurt yerken kırılır dişin. Doğru mu?
Siz biliyorsunuz.
Abi sen de ne konuştun bugün be abi be. Vallahi billahi. Bu hitabeti nereden alıyorsun abi? <laughs>
Rahmetli babamdan.
Ha? Senin eşin mi? Öyle mi? Oo, gel ablam, gel abim benim, gel gel. Gel abim gel. Gel abim. <laughs> Gel.
Ya adam yanıma.
Abi şimdi hani davul dengi dengine derler ya abi.
Evet.
İnsanlar rengi rengine. Ablacığım sen maşallah döktürüyorsun.
Evet.
Abim de bir mülayim.
O sessiz açamadım ben onu yıllardan beri.
Vallahi hep böyle mi?
Hep böyle.
Nasıl oldu ya bu kadar sofrayı açıyorsun adamı açamadın?
Ne bileyim ben işte o sessiz o.
Kaç yıllık evlisiniz?
40.
Evet. Aşk var mıydı abi? Abi çok mülayimsin ama ya. Abi.
Aşk olmam ilk günkü gibi.
Allah Allah.
Devam. Evet tabii.
En son ne zaman seni seviyorum dedin?
Bak sabahtan beri ne dedim so işte.
Ne dedin?
Aşkımdı.
Sen aşkım diye sesleniyorsun ama hiç böyle yankı gelmiyor. Aşkım diyormuş abi.
Demez mi? Sabahtan beri aşkım dedi bahçelerde.
Vallahi ilk tanıştığımızdan şimdiki sevgi daha fazla.
Ne diyorsun?
Vallahi daha fazla.
Üstüne al. <laughs> Ne? Ne bir daha de? Yaşa lendim.
Evet yaşa lan.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Yani böyle bir...
Burası organik organik.
Abi estağfurullah, ben bir şey demiyorum. Ben kendimi organik zannediyordum. Vallahi buraya geldim, hormonluyum ben. O asıl organik burası.
Ya şehirde hep hormon.
Abi
Burası organik. Bir daha dünyaya gelirsen bu dünyanın merkezinden evlensen.
bir daha buraya... Tamam, ben artık kabul ettim.
Organikten.
Yok, dünyanın merkezi burası.
Evet.
Ben kabul ettim yani.
Tabii.
Kabul ettim. Abi
Sizin oğullar gele elmalar portakala çürüyor.
ne oluyor?
Sizin oğullar gele elmalar.
Abla benim orada portakal yok zaten. Benim orada leblebi meşhur. Leblebiyi de buradakiler kavuruyor. Ha böyle bir şey var mı? Kolada leblebi sanayi var.
Şu mısırdan yesene bir.
Güzel mi diyorsun? Sen ne yap biliyor musun?
Organik.
Sen en son enişteye kendi elinle ne zaman mısır yedirdin?
Her gün yiyoruz vallahi çayını.
O zaman gel bakayım, gel gel. Gel bakayım kendi elinle şöyle şifa niyetine.
Biri senin için, biri benim için.
Vallahi abi sen de bilezikleri takmışsın, seni böyle tatlı tatlı söyledin.
Para var, huzur var, sıkıntı yok.
Ne o bir türkü var ya, para bende, neydi o?
Çoluk çocuk yok, hepsi evli. 5 tane torun var bende.
Diyorsun, paraları yiyorsun.
Evet. Yiyorum vallahi. Torunlar diyor, ben diyorum.
İyi, hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.